Herkese selam beyler bayanlar. Bugün gördüğünüz gibi karşımızda 14. rütbe bir Cordelius'umuz var hocam. Bu Cordelius'u bu videoda 15. rütbe yapacağız. Siz diyeceksiniz ki sen normalde 20. rütbe yapmıyor muydun ya da 25. rütbe yapmıyor muydun diyeceksiniz. Evet yapıyordum ama video konusu bulamadığım için, sizlere de videosuz bırakmak istemediğim için böyle bir video çekiyorum. Neyse beyler, lafı fazla uzatmıyorum. Like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Hadi o zaman videomuza geçelim. Evet hocam geldik. Bu arada beyler bayanlar 80 abone olmuşuz. Teşekkür ediyorum hepinize. Leri ve Lori sıkma lan. Niye sıkıyorsun kardeş, ayıp değil mi? Ayıp değil mi lan? Kit merhaba Kit. Kit. Squeak var. Gray öldü mü? Gray. Gray herhalde. Ben geldim arkadan da. Aa, vuramadım. Neyse tamam. Orada Fang mi var? Fang var. Kankam orada Fang var. Beni bırak. Beni bırak, Fang var orada. Fang sen niye geliyorsun? Bak beleşe konuyor ben Fang. Kit vardı burada. Tamam gitmiş. Bekleyelim birazcık burada. Bu arada kostüm aldım. Daha demin videoya girmeden önce. Vallahi kostüm almadan önce videoya girmeyi hiç düşünmüyordum. Vallahi hiç de giremedim. <laughs> Bilerek girmedim değil he. Girmeyi unuttum. Vallahi yapacak bir şey yok. Şu an kaç kişi kaldı ya? 5 kişi kalmış. Güzel. Bu arada kostüm çok güzel ya. Oğlum ikisi aynı anda ateş etti. Oğlum diğer... Aha. Kit atladı. Kit alır onu. Kit alır onu. Yes. Yes my... Aa! Allah'ım inşallah olmuştur. Ne olur. Ne olur. Yes. 301 kupa 15. rütbe Cordelius. Gördüğünüz gibi 6 gün 19 saat sonra. Hatta bir alıştırma maçı yapalım mı ya? Alıştırma maçı yapalım hadi bir kere de. Videomuz birazcık kısa oldu. Alıştırma maçı yapalım burada. Evet beyler, Draco ile hızlı bir şekilde deneme maçına girdik. Bakalım nasılmış ya. Oha. Oy. Ha, bu basılı tutacağız. Amber gibi bu. Oy mükemmel karakter ha. Bak bak bak. Allah. Aha. Oğlum ne oluyor lan? Güzel öldürdük. Hop deve bindik. Dev değil lan. Ejderha. Ölüyoruz. Ölmeyelim. Öldük mü? Yo bekleyeceğiz. Bekleyelim. Ya da boş verin ya. Çıkalım ya. Çıkış dedik. Ama güzel karaktermiş bakın. Normalde Cordelius'u açmamış olsaydık. O şey videosu neydi o? Mega Kumbara videosundan şey çıkmasaydı, kredi çıkmasaydı Draco'yu açabilirdik 6 gün sonra. Neyse beyler, hepinizi seviyorum. Öpücüklerimi yolluyorum. Hoşçakalın. Bay bay.